Herkese merhaba, Kahve Masası Aktüel'e hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi üçüncü bölümde sizlerle birlikteyiz. Kahve Masası'ndan ayrı olarak yaptığımız bu aktüel programında ise, e, sizlerle birlikte deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Ben İsmail Gökcan, hepinize hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlerle birlikte bu hafta hangi kahveleri denedim, onlardan bahsetmek istiyorum. Yine kahve deneyimlerimizi ve ekipman, e, deneyimlerimizi, e, Kahve Masası sayfamızdan bulabilirsiniz. w w w nokta blog nokta kahve masası nokta com'dan yine kahve masası nokta com üzerinden bu deneyimlerimizi görebilirsiniz ve dilerseniz isterseniz bu haftanın kahvelerine konuşalım. İlk kahvemiz ise hemen şöyle başlıyorum. İlk kahvemiz yeni bir kavurucudan geliyor. Kafein Kültür. Kafein Kültür'den Kenya Ichuma A B tadım notları da alt kısımda yazıyor gördüğünüz gibi. Öncelikle Kafein Kültür'e tekrardan bir hayırlı olsun demek istiyorum. Orkun, demleme şampiyonumuz Orkun İstel ve Gel Buradan Yiğit Koç Yiğit'in birlikte, e, açtıkları yepyeni bir roastery. Gerçekten, e, çok farklı bir kültür anlayışıyla, kahve kültürüne yepyeni bir anlayışla geldiler. Aslında şundan bahsetmek gerekiyor ki, e, Kafein Kültür kahveleri e, kavrum profiliyle gerçekten yepyeni bir çığır açtı. Benim de hatta ilk kez denediğim bir kavrum profili, oldukça keyifli bir kavrum profilleri olduğunu söyleyebilirim. E, nispeten piyasadaki kahvelere göre daha farklı açık kavrum, biraz daha açık kavrum olduğunu söyleyebilirim ve onların benim en çok cezbeden kahvelerinden biri olan, e, bugün Kenya kahvesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hatta hemen şöyle sitelerinde size göstermek isterim. Kafein Kültür'ün internet sitesindeyiz şu anda, e, kafein kültür nokta com'da ve gördüğünüz gibi Kenya Ichuma A B, e, gerçekten asitesiyle ön plana çıkan bir kahve. Benim gibi eğer siz de Kenya severseniz bu kahveyi kesinlikle tavsiye ettiğimi söyleyebilirim. Tadım notları kumkat, limon, kırmızı elma, siyah çay, e, yıkanmış bir kahve bu. Bu kahveyi e, ile ilgili şurada hemen alt kısımda göreceğiniz gibi Orkun Üstel'in YouTube kanalında da gerçekten çok güzel bir reçete var. Bu reçeteleri uygulayarak farklı sularda reçeteler, reçetelerle ilgili deneyimlerini paylaşmış. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Kenya için, e, yani gerçekten bu kahve özelinde, Kenya kahvesi özelinde şunu çok daha iyi anladım. Kafein Kültür'ün kahveleri sayesinde. Orkun bize ilk konuştuğumuz zaman E, buzbağıyla demleme önermişti, bir su önermişti. Ben ise ilk önce her zaman klasik olarak Pınar Madran suyuyla denedim. Ancak gerçekten kahve çok çok farklı çıktı. Yani özellikle domates, tatlı domates çorbası vari, domatesimsi tatlar, böyle tatlı baharat kokuları hakimken e, Orkun'un önerdiği buzdağı, buzdağıydı sana. Buzdağı suyuyla denediğim zaman gerçekten bu tadım notlarında bahsettiği kum katı, limonu e, ve siyah çayı çok rahatlıkla aldığımı söyleyebilirim. Kahveyi demlerken de biraz daha yüksek ısılarda doksan beş doksan altılarda demlemek gerçekten çok iyi sonuçlar veriyor. Burada da tekrardan şunu söylemek gerekir ki e, bir kavurucunun profillediği, yani kahvesini profillediği suyla demlemek ve reçetelere uymak çok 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 önemli. Bu noktada Kafein Kültür de hem kahveleriyle hem YouTube kanalı üzerinden paylaştığı reçetelerle hem de sosyal mecralardan sizlerin sorularına direkt verdiği cevaplarla çok büyük bir yer açtığını, çok büyük bir kendi güzel bir alan açtığını, bizler için çok çok güzel imkanlar sağladığını söyleyebilirim. Sizler de merak ediyorsanız kafein kültür nokta com'un internet sitesine girerek kahvelerle ilgili bilgiler alabilirsiniz. İlk paylaşacağım kahve Kafein Kültür'den Kenya Ichuga oldu. Bunu da buradan sizlerle paylaşayım. Tekrardan bu, bu kez şimdi ise ikinci kahvemize geçeceğim. İkinci kahvemiz ise kahve fabrikasından geliyor. Kahve fabrikasının Etiyopya Hambela Wamena anaerobik kahvesi. Gerçekten bu sene içtiğim Etiyopyalar arasında en iyisi demiştim aslında. Paylaşımda da Instagram paylaşımlarında Pepuk Kahve sayfasını takip ediyorsanız özellikle orada hikayelerde, story'de bahsetmiştim. Bu sene içtiğim en iyi Etiyopya demiştim. Ta ki Nul'un Borka'sı gelene kadar şu anda tahtları birlikte devam ediyor. Yine bunları biraz sonra bahsedeceğim bir kahve daha var. O da eklendi. Gerçekten kahve fabrikasının Etiyopya Hambela Wamena özellikle öğütüm anındaki kokusuyla, tadım notalarıyla inanılmaz bir lezzet sunuyor. Bambaşka bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Çok keyif verdi. Bu kahveyi deneyen arkadaşlar da daha sonrasında yine e, şeyde olduğu gibi, e, Kafein Kültür'ün Kenya'sına olduğu gibi alt kısma yazabilirler. Bunu da kendilerinden rica ediyorum. Şöyle hemen kahve fabrikasının da e, internet sitesini sizlerle paylaşmak isterim. Evet, kahve fabrikasında internet sayfası kahve fabrikası nokta com. Etiyopya Hambela Wamena özellikle bu anaerobik kahve için düşük dereceli sularda e, demlenmesi öneriyor. Yani seksen sekiz doksan civarı e, anaerobik bir kahve olması ve natürel işlemli bir kahve olması nedeniyle biraz daha düşük sıcaklıklarda demlemek gerçekten çok keyifli sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Nispeten bir tık daha e, kalınla ince arası orta klikle bir e, öğütüm oranı, medium'da öğütüm oranı tavsiye edebilirim. E, ciddi şekilde ananas, kuru kayısı, ve e, özellikle tropik meyveler inanılmaz şekilde ortaya çıkıyor. Ben bu sene denediğim kahveler arasında en iyisi o, en iyilerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Yine Nord-, Nordic Approach tarafından, e, Approach tarafından ülkemize getirilen bir kahve. Koku da tropikal sarı meyveler, tatlı ise ananas, kuru kayısı, mango ve bol bol yaban mersini ile kızılcık denmiş. Gerçekten tatta ananası çok baskın bir karakter şeklinde alabiliyorsunuz. Fiyatı da yine şöyle gördüğünüz gibi yüz on beş lira gibi bir fiyatı var. Bunu da yine denediğim kahveler arasında, not ettiğim kahveler arasında, gerçekten çok beğendiğim kahveler arasında olduğunu çok rahatlıkla sizlere söyleyebilirim. İkinci kahvemiz de kahve fabrikasından Etiyopya Hambella oldu. Şimdi üçüncü kahvemize gelelim. Üçüncü kahvemiz ise bu sene gerçekten tamamen hemen hemen her kavurucuda olan bir kahveydi ama bizim için de çok özel bir yeri vardı. Hemen paylaşıyorum. Üçüncü kahvemiz ise Coffee Mama'dan Etiyopya Sidama Damo anaerobik fermantasyon bir kahve yine ve gerçekten e, İzmir Kahve Festivali'nde özellikle Coffee Mama'nın bu kahvesi, Damo kahvesi damga vurduğunu söyleyebilirim. Çünkü Fatih abiyle biz daha önceden tanışıyoruz. Coffee Mama'dan Fatih abi, sevgili Fatih Arslan, kendisi İzmir Kahve Festivali'nde espresso olarak ve çekirdekte Damo'yu koymuştu. Gerçekten onun Damo'yu e, espresso olarak içmek çok keyifliydi. Bambaşka bir deneyim sunmuştu ki festivale gelen herkese de hem Instagram üzerinden hem de orada tanıştığım arkadaşlarım, dostlarım da hepsine de mutlaka bu kahveyi denemelerini tavsiye etmiştim ki gerçekten bence İzmir Kahve Festivali'ne kahve olarak damga vurun, vuran bir kahve. Çünkü hani Damo'yu espresso olarak siz kendiniz özel olarak alıp denemediyseniz e, yani kolay kolay böyle erişmek biraz zordu. Fatih abi de bunu sağladı ve Coffee Mama'dan e, Damo'su gerçekten çok keyifliydi. Bu sefer ben bunun filtre kavrumunu denedim. Yine hemen onu da internet sitesini paylaşmak istiyorum. Damo bambaşka bir tat veriyor şeyde. E, onu da söyleyebilirim. Damo e, yani filtrede gerçekten çok keyifli. Ben oldukça beğendim. Yine farklı kavuruculardan da Damo'yu içmiştim. Ee, yani onları da söylemek gerekir. Gerçi Ulusal Gıda Türkiye'ye getirdiği zaman bu kahveyi Damo'yu da çoğu kavurucu aldı ve e, kavurdu. Ama bu noktada Coffee Mama özellikle kavrumu bir tık daha koyu olduğunu söyleyebilirim. E, ve bu lezzet sayesinde çok rahat bir şekilde şu altta gördüğüm şimdi yazıyor. Kırmızı orman meyveleri, şarabımsı ve şeker kamışımsı. Ee, gerçekten bu hafif birazcık şey olan kavrumunun bir, bir tık daha yüksek olması, o karamelize tatlar, şeker tatlılığı, eşlik eden şarabımsı tatlar ve başlangıçtaki o kırmızı orman meyveleri gerçekten çok baskın bir karakter olarak çıkıyor. Ayrıca ben yine bu kahve üzerinde şunu da söylemek istiyorum. Geçtiğimiz hafta Cuma günü e, kendilerine uğradığımda Cafe Moma'da Fatih abi kendisi bunu cold drip olarak da yapmıştı. Cold drip'i de yani şöyle söyleyeyim, ilk yudumdan itibaren kokusu ve tadıyla yine Instagram'da paylaşmıştım. Çileksi, inanılmaz çileksi, kırmızı meyvelerin baskın olarak ortaya çıktı ve hani içine çilek atılmış viskivari bir kahveydi. Çok böyle fermente tatlara eşlik ediyordu ve gerçekten çok keyifliydi. Bu kahveyi filtrede de denedim. Yine e, biraz önce kahve fabrikasında bahsettiğim gibi yine anaerobik bir kahve olması nedeniyle medium, medium aralığında bir demleme şeyle, öğütümle birlikte e, seksen sekiz doksan derece arasındaki bir demlemeyle oldukça keyifli tadım notalarını ortaya çıkardığımı söyleyebilirim. Ee, burada söyleyebilirim. yüz otuz beş lira gibi de e, Etiyopya Sidama Damo'nun anaerobik'in bir tadı olduğunu, e, fiyatı olduğunu da söyleyebilirim. Böyle de sanırım daha şeye gitti. Hani aralarda e, şey olmadığı için, kesme biçme <laughs> olmadığı için biraz daha canlı canlı, orijinal olarak burada kendi doğaçlama olarak kendi ifadelerimle sizlere bahsetmeye çalışıyorum. Öncesinde tabii kahvelere çalışıyoruz ama e, böyle biraz daha samimi olduğunu düşünüyorum. Dördüncü kahvemiz ise <laughs> yine gerçekten son e, özellikle bir haftadır çıktığından beri, yani bir buçuk haftadır en çok sorulan kahveydi. Dördüncü kahvemiz ise CleanCup Coffee'den Kolombiya Santa Rosa De Cabal. Geçtiğimiz senenin en çok önerdiğim kahveler arasında olduğunu söyleyebilirim. Yine Null'un Vorka'sı ile birlikte. Null'un Vorka'sını çok öneriyordum. Onun haricinde hani denemeyenler için bana e, kahve deneyimleri içerisinde e, en çok önerdiğimde onu söyleyebilirim. Gerçekten de oldukça keyifli bir kahve Santa Rosa De Cabal. E, şimdi en çok sorulan soruysa şu oldu. Abi dedi, hani dediler e, bir önceki şeyden ne farkı var? Hemen şu arada alt kısmı yanlış olmuştu. Hemen düzelttim. Canlı yayında böyle şeyler olabiliyor. CleanCup Coffee'nin peki bir önceki kavrumuyla ne farkı var? Bir farkı var mı? Aynı kahve mi? Bence e, hemen aynı değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani geçtiğimiz seneki Kolombiya Santa Rosa de Cabal'la aynı değil. E, ama benzer yine, yani çok çok böyle büyük nüans farkları da yok. E, kahvenin öncelikle asitesinin birazcık bir tık daha düşük olduğunu söyleyebilirim. Gövdenin biraz daha önde olduğunu söyleyebilirim. Kavrum profilinin bir tık daha koyu olduğunu söyleyebilirim ama yine benim gerçekten e, genel olarak gövdesi biraz daha yüksek, hani böyle asitesi olan ve biraz daha böyle gövdesi yüksek olan kahveleri sevdiğim için benim e, oldukça hoşuma gittiğini söyleyebilirim. De, demleme reçetesi o için özellikle yine natural olan bu kahvede demleme reçetesi olarak da yine doksan derecelerde, doksan iki derecelerde farklı demleme reçeteleri yap, kullandım. Asiteyi biraz yükseğe çıkartırken gövde de ön plana geldiği için yine doksanlarda biraz daha tatlı e, ön plana alabilecek ya da işte Tetsu Kasuya yöntemiyle biraz daha kalın öğütüp dört parçalı şekilde, beş parçalı şekilde e, demlemelerle, e, farklı tekniklerle e, bu kahveyi demleyerek daha tatlı ön plana alabilirsiniz. Ama gerçekten e, her ne kadar hani geçtiğimiz seneki kahveyi çok andırmasa da bence yine gayet keyifli. İçimi ve e, şeyi olarak içimi ve fincandaki duruşu gerçekten gövdesiyle, asitesiyle oldukça güzel. Yine tadım notları çilek, yaban mersini, şarabımsı ve gövdeli olarak da ben bunu ekleyebilirim. Gerçekten benim yine hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Özellikle ben bu kahve özelinde Pico Presso'da bildiğiniz gibi e, Pico Presso almıştık. Pico Presso'da birkaç farklı deneme yaptım. Yine aynı şekilde e, biraz önce bahsettiğim Coffee Mama'nın Etiyopya Damosu içinde gerçekten çok keyifli, güzel sonuçlar çıktığını, sıcaklığı tutabilirsiniz. Çok güzel, keyifli sonuçlarda Espresso'da verdiğini söyleyebilirim. CleanCup Coffee'den Kolombiya Santa Rosa de Cabal'da yine denemek isterseniz keyifli bir kahve olduğunu söyleyebilirim. Bunu da buraya ekleyeyim ve son kahvemize geliyorum. Beşinci kahvemiz. Beşinci kahvemiz ise hemen şöyle paylaşıyorum. Ee, hemen şuradan düzelteyim. Evet, şimdi paylaştım. Şu şekilde sanırım bir yanlışlık oldu canlı şeyde, bu şekilde böyle hata olabilir. <laughs> Evet, şimdi paylaştım. Null Coffee'den Etiyopya, Beloya, Oro, Anaerobik, yani gerçekten çok şey gelmiş, böyle üst üste gelmiş gibi oldu ama e, kahvelerimiz Kafein Kültür'ün Kenya'sı haricinde hepsi natural anaerobik fermentasyon. E, sadece Kolombiya, e, Santa Rosa de Cabal natural. E, bu arada biraz önce bahsettiğim gibi e, Santa Rosa de Cabal'ın fiyatı da şu anda güncel fiyatı seksen beş lira, onu da söyleyeyim. Yine natural bir kahve olduğunu da ekleyeyim. Ee, yine şuradan hemen size Santa Rosa de Cabal'ı, yani CleanCup Coffee'nin, kahvenin e, sizlerle birlikte internet sitesinde paylaşmak istiyorum. Şimdi ona da <laughs> haksızlık olmuş gibi olmasın. Hemen şuradan paylaşayım. Evet, gördüğünüz gibi Kolombiya Santa Rosa de Cabal seksen beş lira gibi bir fiyatı var. E, tedarikçisi Amotivo Çilek Yaban Mersin Şarabımsı. CleanCup Coffee'den de bu kahveyi satın alabilirsiniz. Dilerseniz deneyebilirsiniz. Ve gelelim beşinci kahvemize, yine merak edilen kahvelerden biri. Bir önceki videomuzda biraz bahsetmiştik Null Coffee'nin kahvelerinden. Beşinci kahvemiz ise hemen geliyor. Beşinci kahvemiz ise Null Coffee'den Etiyopya Beloya Oro anaerobik fermentasyon, tadım notaları kış karpuzu, çilek, gofret, profiterol. Hemen internet sitesinde paylaşalım Null Coffee'nin. Ve bu kahve özelinde yine bildiğiniz gibi daha önce kahve masasını takip edenler biliyor. Kahve masasına özel Can abi bir indirim kodu tanımladı. Pazar gününe kadar geçerli kahve masası koduyla ayın yedisine kadar, yani onu da söyleyeyim. Ayın yedisi gecesine kadar geçerli.
bir şeyimiz var. E, indirim kodumuz var kahve masası olarak. E, onu da söyleyeyim. Kahve masası koduyla yüzde yirmi beş indirimli olarak alabilirsiniz. yüz kırk beş lira gibi bir fiyatı var. Beloya Oro Anaerobik Etiyopya burunda çok belirgin bir çilek, kırmızı meyve olduğunu söyleyebilirim. Oldukça yine tatlı kokular eşlik ediyor bu kahvede. E, yine tadım notları zaten sitesinde de yazıyor. E, şunu söyleyebilirim. Kahveyi demlediğiniz anda böyle tadında e, oldukça kompleks, yani tatlı tatlı notalarla birlikte, e, tatlı deneyimlerle birlikte yine aynı zamanda asiti de e, çok güzel bir şekilde bunu tadabiliyorsunuz. Yine kahvedeki e, tropikal meyve tatları da özellikle ön planda, bitişi ise yine oldukça tatlı olduğunu söyleyebilirim. Bu kahve özelinde yani gerçekten çok bambaşka bir deneyim. Onun deneyimi de işte e, Lal Cafe Oro mayası ile fermentasyon işleminin yapılması ve gerçekten bambaşka bir deneyim. Oro anaerobik, Beloya Oro anaerobik fermentasyon, yine bildiğiniz gibi Volkan'ın da yine Oro mayasıyla anaerobik fermentasyonu yapılan bir kahvesi var. İkisinde de gerçekten bambaşka deneyimler sunuyor ama özellikle bu kahve için çok belirgin bir şekilde çilek, tadımda ise çilekli gofret ve e, asiteye eşlik eden bir tatlılık, kompleks bir tat olduğunu da söyleyebilirim. Evet, kahvelerim sona erdi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten e, oldukça ilgi gösteriyorsunuz videolarımıza. Bizlerden yine denememizi istediğiniz kahveler varsa bunlarla ilgili bizi Instagram üzerinden ya da YouTube kanalımız üzerinden bu videonun altına yazabilirsiniz. Bizler de sizler gibi arkadaşlarımızdan, dostlarımızdan gelen kendi kahvelerimizi aramızda e, paylaşıyoruz, satın alıyoruz. Kavuruculardan gelen kahveleri deniyoruz. Dostlarımızdan gelen kahveleri deniyoruz. Yine burada Kahve Masası Aktüel yayınlarında, yine Kahve Masası yayınlarında bunları paylaşmaya devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi her perşembe saat yirmi birde Levent Öncü ile birlikte Kahve Masası programı yapıyoruz ve yaklaşık altmış sekiz haftadır, evet tam olarak altmış sekiz haftadır Kahve Masası yayınları devam ediyor. Bizleri her perşembe saat yirmi birde Instagram üzerinden canlı olarak izleyebilirsiniz. Bizlere nasıl destek olabilirsiniz? Instagram üzerinden Pepo Kahve ve T R'den Kahve hesaplarını takip edebilir. Yine bu videoyu beğenebilir ve YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizler de bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Yine kanalımıza abone olma, olabilirsiniz. Ee, denememi istediğiniz, yorumlamamızı istediğiniz farklı kahveler varsa veya kahve demleme videoları ile ilgili merak ettikleriniz varsa bunları da yine bize sorabilirsiniz. Yine bambaşka kahvelerle bu yayınlarımız bu şekilde devam edecek. Kahve Masası Aktüel programının üçüncüsünün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan söyleyeyim. Şurada gördüğünüz gibi bir Toper'in kavurucusu var. Bununla ilgili de öğrenme aşaması benim için devam ediyor. Levent'le geçtiğimiz günlerde bir kahve kavurmuştuk. Instagram üzerinden yine takip edenler biliyor. Ee, Bunlarla ilgili deneyimlerimiz devam edecek. Şu anda e, makineyi kavurma aşamasını çözme, makinenin aşamalarını çözme, kavurmayı biraz daha öğrenme aşamasını kendim geliştiriyorum. Toper makineyle ilgili de YouTube kanalımızda YouTube kanalımızda kahve kavurmakla ilgili de farklı farklı videolar gelecek. Bunları da buradan tekrardan hatırlatmış olayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine kahve deneyimlerimizi paylaşmak için kahve masası nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.